Bırak şimdi.
Evet.
Güzel arkadaş.
Mumlarımızı yakmadık ama az önce mumları söndürmüştük.
Afiyet.
Hayır, değil ya.
Kapat ışığı, ışığı kapat.
Ve abisinden bir büyük Spider-Man. Evet. Abisi parayı kıydı.
Oo.
Gel kes, teşekkür ederiz abi. Gel anne.
Öp abini. Abini öp, teşekkür et.
İyi ki doğdun oğlum. Hadi Fanta içelim.
Hadi gelin. Gel kes. Gel. Gel anne.
Ah.
Gel kes biraz daha var.
Evet, yanına geç Yiğit Ali, annenin yanına geç.
Biraz daha var. Gel. Yanıma gel.
Gel. Bye.
Annenin yanına geçiyorsun. Beraber annenin yanına geçiyorsun oğlum.
Annemin yanına.
Pastayı kesiyor. Evet, Yiğit Ali'nin dokuzuncu yaş gününü sevinç ve heyecanla kutluyoruz.
Evet. Evet. Darbe.
Alkışlarımız Yiğit Ali için.
on beş Temmuz darbesinin sekizinci yıl dönümü.
Evet.
Güzel.
İyi ki doğdun anneciğim. Allah'ım hayırlı yaşlar versin.
Teşekkürler Recep anne.
O ne lan?
<laughs> Recep anne.
Ay şımarma, tamam şımarma.
Evet, pastayı annesiyle beraber yaptı Yiğit Ali. Özel bir pasta.
Yalan söylüyor.
Yalan mı oldu? Beraber yapmadık mı, aşk olsun.
Evet.
Yusuf Amsterdam'daki bir arkadaşından esinlenerek bu pastayı yaptırttı.
Evet.
Videosunu istedi.
Amsterdam'daki Hans.
Strik Gençer.
Ha, arkadaşım Hans ama şey isimden karışıklık olmasın, kadın kendisi.
Hans kadın mı?
Tabii sonradan.
Hansiye.
Amsterdam ya.
Hamsi.
Ha, Hans, Hansiye mi?
Hamsiye der gibi.
Maalesef.
Ha, yani böyle diyorsunuz.
Kasap bıçağıyla.
Kasap bıçağı dediniz.
Yaşlı kendisi biraz, o zamanlar böyle teknolojiler yokmuş.
Ha?
İltihap falan kötü durumda.
<laughs> Yanlış bir şeyler anladım. İnşallah yanlış anlamışımdır. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Çekme Yiğit, rezil etmiş orayı.
Ne, kime göstereceksiniz ki?
Belli olmaz.
Ne